Saçı sakalı kesmişsin.
Zayıflamışsın. Çağırdın geldim.
Otur. Bunlar sahip olduğumuz her şey. Taşınmazlar, bütün mal varlığımız. Hepsini çıkardım. Açıyorum boşanma davasını.
Peki.
Ben yarın Canan'la konuşurum, bir an evvel bitiririz bu işi. Evde de ben kalacağım kızımla.
Tabii ki.
Eve de gidersin, eşyalarını, ıvırını zıvırını neyin varsa toplarsın. Ben evde yokken topla yalnız. Çıkarken anahtarı bırakırsın.
İstersen bizim marinadaki çocuklardan birine söyleyeyim. Ben yokken gelip evdeki eşyaları toplar. Ben de girmemiş olurum.
Bu dükkanda ben de hiçbir hak iddia etmeyeceksin.
Etmeyeceğim.
Böylece kabul ediyorsun değil mi bütün suçunu? Ters psikoloji yapıyorsun bana değil mi? Tamam, evet, tabii.
Sadece üzgün olabilir miyim?
Olamazsın. Sadece üzgün olamazsın. Yalancısın çünkü sen.
Kavga mı etmek istiyorsun?
Evet, kavga etmek istiyorum. Bir sebep bulup seni parçalamak istiyorum, anlamıyor musun? İçimdeki bütün öfkeyi çıkarmak istiyorum. Çünkü ben hayatım boyunca bu öfkeyi taşımak istemiyorum artık, anlıyor musun?
Emel.
Emel yok, yok Emel. Gitti, bitti artık Emel.
Neyim var neyim yoksa hepsi kızımın, senin. Nasıl istiyorsan öyle olacak.
Öyle olacak evet. Git artık Metin. Git artık Metin, git. Avukat mı buluyorsun, ne buluyorsan bul. Git artık lütfen, git artık.
Evet, biraz garip bir durum bu. Çünkü hiç ayrılmayacaklarını düşündüğüm bir çiftin tarafları olarak karşı karşıya geldik. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu masada oturan herkesi arkadaşım olarak görüyorum. Dediğim gibi bu tuhaf davada karşı karşıya gelmiş olsak da profesyonel bir çekişme olarak görüyorum bunu.
Ama bence Bedri Fatih abi.
Öyle değil mi avukat hanım? Canan?
Devam edin. Neyse sadede gelelim biz. Duygusal bir yere çekmeye de gerek yok. Boşanıyoruz. Bizim bir takım taleplerimiz var. Değil mi Canan?
Evet. Taraflar zaten aralarında anlaşmış gibiler.
E, biz e, eşit bir paylaşım olur diye düşünüyoruz. Öyle değil mi Metin'ciğim?
Emel ne istiyorsa olacak.
Metin, o zaman bana ihtiyacın yok.
Emel bir avukat tutmamı istedi, o yüzden bu masada oturuyorum.
Abla, eniştem zaten her şeyi kabul ediyor.
Eniştem deyip durma şuna.
Vallahi ben söyleyeyim, ben Metin'in yerinde olsam şahsen bu kadar bonkör davranmazdım.
Fatih, uzatmayalım lütfen.
Evet, yani taraflar zaten anlaşmışlar. Aralarında çekişmeli bir durum yok.
Sen bir dur Canan. Var.
Ne var ya Emel, yapma lütfen.
Tekne.
Tamam, ne var tekne?
Tekneni de istiyorum.
Ne? <laughs> Yok artık. Yani sen... Ben paçozu seninle evlenmeden önce satın aldım.
Paçozmuş. Terbiyesiz. Adı da değişecek o teknenin.
Sen bahsetmedin bana böyle bir şeyden abla.
Şimdi duydun sen de işte.
Canım bak yapma. Ya sen ne yapacaksın tekneyi? Ne yapacaksın tekneyi, ne yapacaksın?
Kaldı ki sadece yarısını alabilirsin Emel'cim teknenin.
Yarısını alırım o zaman ben de.
Ya ben nasıl vereyim abi teknenin yarısını? İkiden ortaya mı keseyim, ne yapayım? Ya yani bir, bir, bir fiyat belirlerler, değil mi? Ben, ben de öderim onu.
Hayır efendim. Satılacak o tekne.
Ya ama bu nasıl bir şey ya?
Yani bu hiç uzlaşmacı bir tavır değil Emel'cim.
Uzlaşmaya çalışmıyorum zaten Fatih'ciğim.
Ya Emel, bak yapma rica ediyorum. O tekne benim her şeyim.
Her şeyin öyle mi?
E, evet öyle.
Ay yazık, derdine bak. Ne yapacak bu şimdi değil mi? Bir kayık al yaşı içinde o zaman. Heh? Ayrıca o teknenin bakımı benim ilk maaşımla ödendi.
yirmi yıl önceydi o.
Neyse ne? Allah Allah, istiyorum tekneyi.
Ya yeter ya!
Tamam, sakin.
Ya yeter, böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Tamam anladım, sen sakat bırakmaya çalışıyorsun ama... Ya ailemi kaybediyorum ben zaten. Ne yapayım, keseyim bacağımın da yarısını vereyim.
Beter ol Metin. Vermiyor musun tekneyi? Mahkemede alırım ben.
Tamam ya.
Abi mahkeme diyor.
Niye böyle yapıyorsun ya? Veriyor ya işte her şeyi. Ne yapacaksın tekneyi?
İhtiyacım var. İstiyorum işte.
Sırf canını yakmak için yani.
Evet. O benim etimden et kopardı. Onun da canı yansın. Teknesiymiş efendim. Hadi sen de git içeri, ne yapıyorsan yap. Gelme peşimden. Git bunlarla uğraş.
Çok kızgın sana.
Ya bana çok kızgın da mahkemede görüşürüz ne Canan?
Ben konuşacağım onunla, tamam.
Tabii tabii biz hallederiz, sen takma kafanı. Tamam Metin'ciğim. Aynı hafta ikinci davada karşılaşıyoruz. Mesleğe hızlı dönüş yaptın Canancığım.
Yok, ben bunu öyle davadan saymıyorum ya.
Tabii canım, tabii bunlar mahkemeye kalmadan barışırlar. E bu kadar gerginin üstüne bir kahve içelim.
Ya Yağmur sana davadan önce bir şeyler söylemiş galiba.
Yani söyle de.
Ha, o Bedri diye bir isim duymuş. Selim'e komplo kuranlardan biri olduğunu düşünüyor. Onun da sen olduğunu düşünüyor falan. Ciddiye almadın inşallah.
Yok canım, almadım tabii ki. Hatta ne olduğunu da hatırlamadım da şimdi sen söyleyince Bedri Medri anımsadım biraz. Evet. Biraz kafası karışmış galiba Yağmur'un. Sen de ciddiye almadın herhalde.
Yok, ben ciddiye alsam sen de konuşur muyum şu anda?
Tabii canım.
Ee, bir de bu Korhan'dan bir haber yok mu?
Hayır, yok.
E, kapandı gitti o zaman o mesele.
Yani.
Tamam. Neyse benim çıkmam lazım. Konuşuruz detayları sonra, tamam mı? Bay bay. Yalancı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.